Büyük Usta Ferdi Tayfur'un vefatından önce ve sonra cenazede tartışan Ferdi Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur ve Ferdi Tayfur'un yeğeni Şirin Gözalıcı mirasla ilgili açıklamalar yaptı ve duyduklarınıza şok olacaksınız. İlk önce Şirin Gözalıcı'nın açıklamasını, ardından Tuğçe Tayfur'un açıklamasını sizlere okuyacağım. Şirin Gözalıcı: Ailemizin çınarı, canımız, babamızın hazırlamış olduğu vasiyeti bugün açıklandı. Aslında bu açıklamayı sevenleriyle kendisi paylaşmak istemişti. Fakat ne yazık ki ömrü vefa etmedi. Bu onurlu görev bize düştü. Babamız halkımızın verdiği güç ve sevgiyle edinmiş olduğu mal varlığının bir kısmını Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Darüşşafaka Vakfı'na ve LÖSEV'e bağışlayarak halkına olan sevgisini ve bağlılığını bir kez daha göstermiştir. Biz ailesi olarak babamızla sonsuz gurur duyuyoruz. Mekanı cennet olsun. Şimdi Tuğçe Tayfur'un açıklamasını okuyorum. Ömrüm yettiğince ben senin yanındayım abi. Timur Turan Bayburt için söylüyor. Sen hiç canını sıkma. Babama böbreğini verdiğinde yanında babamın elinde doğan amcaoğlum Cumali abi ve ben vardık. Yeğenler ya da başkaları yoktu. Biz babamızı biliyoruz. Eğer onun tek elinde bir vasiyet olsaydı o bütün mal varlığını kurumlara bırakırdı. Allah yattığı yeri nur etsin. Ama siz bunu unutmayın. Kalabalık gözükenler azınlık gözükenlere karşı haklı değildir. Bu tamamen çıkar ilişkisidir. Vefatından dört gün sonra daha bizim gözümüzdeki yaş kurumadan koşa koşa gidip veraset ilamı talep etmelerini beklemiyorduk. Daha kırkı çıkmadan mahkemelere düştünüz. Yazıklar olsun hepinize. Kurumları öne sürerek kendinize geçirdiklerinizi saklayamazsınız. Adayı, şirketi, telif haklarını, taşınmazlarını, ne var ne yok Nilüfer ve Şirin Gözalıcı'nın ve alakasız üçüncü kişi akrabalarının üstüne geçirmişler de babam tarafından kurumlara yapılan bağışların reklamını yapıyorlar utanmadan. Ben daha fazla bir şey diyemeyeceğim. Ama bu işin peşini de bırakmayacağım. Sizi Türk adaletine teslim ediyorum. Ama bir yıl, ama on yıl. Şimdi babamın adını ağzına alma sen yeğen. Babamın hesabından uzak dur. Çok yeğen olmak istiyorsan prim yapmadan kendi içinde yeğen ol. Unutma ki seninle başladığımız kavgada babamı da dahil edip ona videolar çektirdin. Kışkırttın da kışkırttın. He, biz de senin kurduğun tuzağa düştük evet. Ben senin yaptıklarına susuyorum diye unuttuğumu zannetme sakın. Bırakın babam dayınız olarak kalsın. Babamın eserleri Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışır. Gözalıcı ailesine değil.